Lan kalksanıza. Kalkın oğlum hadi. Gaziantep'e gitmiyoruz mu? Oğlum hadi kalksanıza. Tamam lan tamam kalkıyoruz. Kalkarlar. Sesleri devam ettiriyor. Oğlum arabalar hazır mı lan? Kalkacağız. Oğlum arabalar hazırsa hadi kalkıyoruz. Plunger. Plunger sen. Kalkacağız kalkacağız. Hadi. Kalkıyoruz. Arabaları hazırlayın siz. Şu üçlü Volvo ile gitsin. Kalanları biz şeyle gidelim. Supra ile gidelim. Tamam lan tamam gideceksiniz işte oğlum. Oğlum misafir de gelecek lan Gaziantep'e gidince. Siz ne diyorsunuz? Gaziantep'e gidince de ne olacak? Orada da bir şeyler olacak işte. La oğlum. Zaten nereye gideceğimiz belli. Gideceğimiz yerli belli. İnşallah gidebiliriz. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah gidebiliriz. Oğlum bu arada giderken acıkırsanız söyleyin ha. He. İşte bla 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 devam ediyor burada. Şimdi. Oğlum biz şeye binelim. Volvo'ya binelim. Lan oğlum siz niye Volvo'ya biniyoruz? Biniyorsunuz. Biz Volvo'ya binelim. Hem bugün Kurban Bayramı, trafik çoktur. Biz Volvo'ya binelim daha iyi. Volvo daha iyi. Skibidi tuvaletler karşımıza çıkarsa da onları ezeriz gidip. Ezeriz ezeriz. Ezince de gününü görürler. Ölürler. Tövbe estağfurullah. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Tüm Müslümanların, tüm Türkiye'nin, Filistin'deki Gazze'lerin, savaşta olanların, Doğu Türkistan'dakilerin, tüm Müslümanların Kurban Bayramı mübarek olsun. Tüm Türk vatandaşlarının, tüm Türk milletinin Kurban Bayramı da mübarek olsun arkadaşlar. Kurban kesilirken dikkat edilmesi gereken bir sürü şey var. İbadet zaten Allah'a ibadet etmeyi unutmayın. Allah'a sövmeyin. Allah'a sövmeyin. Namazı kılın, orucu tutun. Gücünüz yeterse hacca gidin.
Bu arada hac zorunluluktur ama gücü yetenlere zorunluluktur. Zekatınızı da verin. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bay bay. Bir sonraki videonun ipucunu da veriyorum.
Kurban Bayramımızı gene eniştem dileklerimle kutluyorum.
Bir sonraki video canlı yayın olacak.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Skibidi 79 izleme ve 79 için geri sayım yapacağız. Pazar günü sonu atacakmış. Ama onların gece 3'ünde. Amerika'da onlar biliyorsunuz. Amerika'da mı İngiltere mi? Onların gece 3'ü, tövbe estağfurullah. Onların gece 12'si. Bizim sabah 7'miz olduğu için sabah 5'te başlayacak yayın. Geri sayım yapacağız. 79 geldiğinde de izleyeceğiz. Anketimi de katılmayı, yaptığım ankete de katılmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.